Herkese yeni bir günden, yeni bir vlogtan merhaba sevgili takipçi kankalarım. Okula başladı. <laughs> Okula gidiyorum. Ay kız kolum ağrıdı. Ay. Babacığım sabah sabah. Adrenalini seviyorum diyorum ya. Ben sevmesem adrenalin peşinde geride kaldı. <laughs> Ay benim şapşik oğlum Mikail. Ah şapşiğim benim. Dedi ki anne dedi ben artık dedi otobüsle gideceğim. Zaten gideceklerdi de hani dedim iki hafta ben sizi götüreyim ondan sonra kendiniz gidersiniz. Yok illa bugün gideceğim. İyi hadi. <laughs> Bakın arkada halım halım. Neyse dedim bin otobüse. Bekleme sakın beni evde. Otobüse dedim sen yine bin. Çünkü arkadaşıyla anlaştıydı. Ben dedim okulun önüne getiriyorum. Sonra e, ben eve giderken otobüsün bizim oradan kalktığını gördüm. Ben dedim ben bu otobüsten önce dedim onların ilk ineceği durağa yetişirim. Öyle de oldu. Çantayı aldım. Hemen çıktım. Zaten otobüs duraklarında duruyor. Onu o zaman sollayabiliyorsunuz. Onu solladım. <laughs> Şimdi ilk inecekleri durağın <laughs> oraya geldim. Park ettim. Çantasını verdim. Tam ben oraya geçerken onlar otobüste çantasını verdim. Şimdi arkadaşlarıyla bir sonraki otobüste okula gidecek. Ay sabah sabah. <laughs> Neyse bakalım, şimdi önce bir A T O'ya gideceğim. Araba parçası sipariş vereceğim. Oradan doğru işe gideceğim. İşten çıkacağım. Halımı değiştireceğim. Bu halıyı vereceğim. Biliyorsunuz defolu çıktıydı. Ee, bunu ben yemek masasının altını denedim. Bakayım acaba hani oraya olacak mı diye ama yemek masamın altına da çok küçük geldi o. Çok e, alakasız durdu. O kadar pahalı bir halıyı da yemek masasının altına küçük gelecekse ne gerek var. Ee, bunu şimdi geri vereceğim. Kasa kağıdını falan atmadıydım Allah'tan. Ee, bunu geri vereceğim. Bunun yerine büyüğünü alacağım. Madem hani o kadar para verdim, birazcık daha ver Özlem, daha büyüğünü al dedim. Çünkü çok küçük kaldı oraya o. Ee, bende de halı ya büyük olacak ya hiç olmayacak. Öyle bir şey yani. Öyle bakalım. Yani babamın doğum günü. Akşama babama doğum günü partisi yapacağız. Parti derken yani pasta keseceğiz. Annem pizza falan yapacakmış. Öyle yani. Bugünümüz de böyle geçecek bakalım. Evet, işten çıktım. Şimdi halımı verdim. Ee, bir büyüğüne bakayım dedim. Kız şu an geçen sefer hiç fark etmediğim bir şey. Bir halıyı fark ettim. Ay ben buna bayıldım. Ben buna bayıldım yalnız. Hem daha da uygun. Ay ben buna öldüm bittim. Benimki de şuydu. Şu. Yani bu da çok güzel. Tabii ki hani bu renk olarak daha böyle hani bir tık daha koyu. Şöyle. Bu arada benim bu halıyı hiç bulamamışlar. Instagram'dan çok yazan oldu. Özlem ben o halıyı Vitedox'ta bulamadım diye. Ee, ekran kaydı alın.
Bir de tam düz rengi de var. Bu da yine ekran kaydı alın. Beyaz hatta bu. Krem değil, beyaz ama bu asla benlik değil. Şu da çok güzel. Bunu da o gün çok beğenmiştim. Ama işte benim katyam şunları süpüremiyor. Onların içini temizleyemiyor. Bakayım krem şunları da temizleyemiyor. Yoksa ki onlar daha uygun. Bir de bu panelden alacağım şimdi. Aslında şöyle uzun da alabilirim ama uzun çok uzun keseceğim. O yüzden iki tane şöyle küçük almaya karar verdim. Neyse bakalım. Yine aynı halıdan aldım. Bir de o panellerden aldım. Şimdi Ömer Halis almaya geldim. Ömer alayım, eve gideceğim. Gülşen almaya gitmeden önce bir kahve içmem lazım. Eve geldim bacıkolar. Ay Ömer'i almaya gittim ya. Çocuk baktım dışarıda oynuyor. Oğlum çantan nerede dedim. Anne ben senden gelemem dedi. Ay niye oğlum dedim. Demez mi anne benim daha dersim var. <laughs> Ben teneffüse çıktım, pause. Pause edeyim. Oy ninem dedim, ne diyor. <laughs> Neyse dedim tamam sen dedim devam oyna. Son dersini yap, ben dedim az sonra geleceğim seni almaya. <gasps> Ay şunların güzelliğine bakın. Şunların güzelliğine bakın. Bir de şuradakilerin güzelliğine bakın. Oy ben size grubunun... Aa bak uşağım dün akşam çoraplarını orada bırakmış, görüyor musun? Neyse bakayım dur. Şu aldıklarım, aldım halıyı. Şuraya hemen bir sereyim. Ondan sonra bir de ben dün akşam Behiye ablayı aradım, eksportçu ablaya. Ay yeni bardaklar aldım, yeni şallar aldım ama dur onu da sonra göstereceğim.
Ve bakın gerçekten bir büyü buraya tam oldu.
Bu daha güzel oldu. Şimdi tabii şunlar daha böyle iner. Her tarafına baktım. Bu seferkinde bir hasar masar, bir kusur bir şey yok. Evet. Böyle iyi oldu ya. Ev dediğin koca halı olacak arkadaş. Koca halı. <laughs> Büyük halı yani. Çünkü burası çok soğuk oluyor ve artık gerçekten ev akşamları ısınmıyor. Ağustos ayındayız ama gerçekten donuyoruz. Özellikle akşamları. Bir bütün olduğu zaman da böyle görünüyor. Evet, güzel oldu. Sevdim ben bu halini şimdi. Böyle daha iyi. Öbür türlü minnacık da halı. Gerçekten çok küçüktü. Bu tam denk geldi. Bunun bir küçüğü de buraya çok küçük oldu. Oraya da çok küçük oldu. Ama neyse bakalım, hadi vallahi şimdi kahve içmem lazım.
Evet, yorgun, bitkin, ölmüş bir Özlem bırakıyorum şuraya. Kız bugün hiç mi eve gitmeye vaktim olmaz? O bir öğlen bir kahve içtim ya yirmi dakika o.
Ondan sonra sırayla çocukları al. Eve bırak, doyur hiç oturmadan. Üzerimi değiştirdim. Tabii ona göre bir ara gene bir Lidl'e girdim. Ay var ya aslında hiç sevmem. Kıyafet aldım da böyle yıkamadan giymeyi ama ay Lidl'den on üç euro bir elbise aldım. Şöyle bir şey. Kız çok güzel. <laughs> Bir de on üç euro. on iki doksandı. Bunu aldım. Bunu bir de beyazını aldım. Aynısının otuz altı bedeninde bir şey aldım. Hem lacivertini hem beyazını. Neyse bugün babama doğum günü yapacağız. Şimdi çarşıya geldim. E, Deichmann'dan Gutschein almaya. İşte Özge için, kendim için ayrı alacağım. Babam e, Skechers markası ayakkabıları çok seviyor. Ama babam tek bacağından felçli olduğu için ayakkabıları kendi deneyerek alması lazım. O yüzden e, dedik ki şey yapalım, e, Gutschein alalım. Kendi hani seçsin alsın. Öyle bakalım. Özge'ye ayrı yaptıracağım. Kendim için ayrı yaptıracağım. İşte bir çikolata, çiçek, pasta aldım. Öyle yani.
Herkes aynısını yaptırıyor valla.
Hadi. İyi ki doğdun dede. Dede diyelim. <laughs>
İyi ki doğdun dede.
İyi ki İyi ki doğdun.
Ağlatacaklar şimdi beni.
İyi ki doğdun baba.
İlk tut.
Aa yazıklar. Aa yazık.
Şimdi bir, bir, bir yaş
Yaşlanıyor yaşlanıyor.
Dedesi.
yaşlanıyor musun şimdi?
Evet.
Yok be.
Yaşlandı şimdi babası.
Ömer'e sorsana. Ömer.
Ha gençleşiyor.
Ömer deden kaç yaşına girdi oğlum?
Ben bilmiyorum.
Ama arabada söyledin ya.
O, arabada ilk otuz dedi, sonra otuz bir dedi, sonra doksan.
İyi on sekiz dememiş.
Yok otuz iki.
Dedem otuz bir yaşına girdi diyor. <laughs>
Dedenle benim aramda çok yaş yok o zaman.
otuz birden sonra doksan diyordu.
Aslında gönül olarak doğru söylüyorsun, haklı.
Evet. Şimdi bak illa
Hadi.
Şimdi merak ediyorsun nerede?
verecek, illa verecek. Hadi ver
Çocuklar.
İyi hadi ver bakalım onu.
çocuğum dur.
Hadi ver bakalım.
Hepimizden baba bu hediye bu arada.
Hadi ilk, ilk,
Bu arada hepimizden ortak.
Evet.
ilk şunu aç.
İlk onu mu açayım?
İlk şunu aç.
Onun üstündeki yalnız şey Deichmann Gutschein.
Tamam oğlum.
İkisi de.
İçinde oğlum düşürme çocuğum, onun içinde para var yavrum.
Ne?
Ha onu ben sana oradan çıkartıveririm az sonra.
Yazıyor mu nereden oldu?
Deichmann.
Ha, Deichmann'dan Gutschein baba.
Beraber gidiyoruz, kahve içiyoruz orada neydi?
<laughs>
Ayakkabıcıda. Ay ayakkabıcı.
Yok, ayakkabı seçiyoruz sonra kahve içiyoruz.
He.
Annem diyor ki babandan diyor ayakkabı almaydı. Ama dedim o dedim babamın parası.
İlla adam ayakkabısı mı yazıyor Özlem?
Hayır babamın hediyesi o.
Ee.
Gutschein'in o.
Ee, ne kadar var içinde? Ne bileyim bakalım. Oraya hadi bak. Açayım bakalım.
Çok güzel.
Yo ben siz gibi yırtmam her şeyi.
Ne kadar başladı de.
<laughs> Söyleyebiliriz onu.
altmış euro var içinde.
Tamam.
Sechzig euro daha fazlasını istersen o parayı bölüştürdük şunu da istediğin için.
İyi. Ayakkabı zaten atmış orada benim sürdüğüm ayakkabı.
Zaten
Tamam iyi bak biz de öyle
Yani tamam.
ihtiyacın var diye öyle düşündük.
düşündü.
Tatam. <laughs>
Oo.
İstiyordun
Tamam.
Burada da hediye var.
herhalde onda değil mi?
Ne?
Evet.
Baba birlikte kullan.
İstiyordun değil mi?
İstiyordum zaten bunu.
Kaç aydır hatırlatıyor bana. Dur baba diyorum, Allah Allah alırım daha diyorum. Zaten doğum gününe kaldı.
Ömer, Ömer,
Çünkü Almanca'da söz dedi ama
Bıçak burada var baba.
Ömer bunun için mi ağladı?
bir türlü gelmedi.
Allah'ım yarabbim.
Tamam, doğum gününü bekliyorum bir işte.
Hayır sabah da Ömer Halis dedi bana da bundan alsana.
Ben bunu istiyorum zaten bunu.
Gülşen'le Mikail'in var.
Nerede aldın sen onu?
Rossmann'dan.
Kaç lira?
Ben de istiyorum bundan ya.
Ya fiyat mı soruyorsun sen?
Boş ver fiyat.
Tamam.
E fiyatını ne soruyorsun?
Ömer'e de ben alırım canım.
kırk euro.
Yok, başka bir şey alırım ben.
Bilemedi.
Hiç kırk lirayı ona veremeyeceğim, kusura bakma.
Ben istiyordum zaten.
Bunun içinde de pot var.
Tövbe yarabbim, ne kadar paranız çok sizin ya.
Ha.
Tamam açacak dur açacak şimdi.
Ne kadar para alacaksın yani?
Al potun.
Ben istiyordum zaten bu su
Onu kırk lira değilse.
Ama o ne biliyor musun?
şişesini. Evet.
Neymiş o?
Al
İçine su
Motorda iyi olur.
baba bir de potun.
dolduruyorsun ya, üstüne bir kapak koyuyorsun.
Hı.
O hep böyle limonlu veya işte meyveli bir aromalı.
Tam babamlık işte.
Ben sana geçmak da aldım. Ben
Limon.
Öbürküleri birden
limon aldım,
Sen dur
kaldı bari.
diğerlerini ne seviyor bilmiyorum diye.
açsın kendisi
Bir sürü.
Şu an en, en güzel limon zaten.
bekleyin.
Ha, ama ben de alıyorum.
Anne.
Sen senin o kadar da götürürsün.
Bunun içinden de pot
Ben veririm parasını.
Tamam ben alıveririm sana.
çıkmıyordu.
Ee, kızım bu şimdi tesadüf Angebot'a denk geldik. Angebot olduğu için içine pot yoktu.
Pot ne oluyor?
İçinden altı tane veya üç tane pot da hediyesi çıkıyor.
He. Ha burada da var hediye.
Yalnız daha oradan devam ediyor.
Bu da.
Tamam bir tane o. <laughs> O hesapta yoktu, girdi sonradan.
Bunu zaten bu, bu hesapta yoktu.
Ama olsun, hediye oldu işte.
Ha doğru, bu da vardı.
Parfümlerin.
Tevekklim benim parfümüm gelmedi.
Evet.
Babam diyor ki benim parfüm geldi mi senin parfümün diyor
Gelmedi senin bak.
Ya şimdi abon yapıyor ya.
satılmış.
Ya öyle yapma.
Parfüm söyledim kalmamış senin parfüm dedi babu.
Bana
Demek ki sen götürdüğünden kalmamış.
Bak,
Geldiydi bu da dedi ki doğum günü var.
Al.
Doğum günü de ver.
aynısından daha fazlasını istiyorum on birinci ayda.
<laughs>
Eğer bir Alman bak ben ne yapayım.
Bebeğim benim doğum günüm var senden önce.
Olsun, sağ da alırız.
Ben de koklayayım.
Özge sana da en son doğum günündeki değil ama ondan önce küçük altın almıştım. Yani altın bileklik.
Şimdiki benim.
Sonra sen gittin onu kolye aldın.
Onu biliyorum onu. O şampunu.
Bileklik hep kırıldıydı.
Lütfen hepinize ben bir altın alıyorum yani.
Şimdi sıra sana mı kaldı, geldi altın almak?
<laughs> Yok.
Aman çikolatasına da bak.
Evet.
Oo.
En sevdiklerini <laughs> baba.
Bak çikolatana bak çikolatana.
Arabanda şekerin eksik
Onu Ömer almıştı.
Çikolata da bak.
olmasın. <laughs>
Sen mi aldın?
Evet.
<laughs>
Evet.
Allah razı olsun sizden.
Hadi babacığım nice güzel yılların olsun
Güle güle kullan hadi bakalım.
Bu hesapta yoktu.
inşallah.
Bunu ben istedim.
Ya. Hı.
Ama olsun sonuçta
Sonradan ama gene olsun, gene hediye olarak
Tamam, hep
hediye koyduk işte
bunu da koyduk
tamam.
cebimize.
işte. Fazla olmuş oldu.
Tamam.
Hepimiz beraber paylaş ona göre.
Bunu.
Bunlar yok, hepsini beraber ortak paylaşıyoruz.
Hayır hepsini.
Ortak paylaşım bunlar.
Deichmann'da da e, üç sene üç sene geçerli.
Eyvah eyvah, ben haplettim o zaman hepsini. He?
Yapacak bir şey yok.
üç sene geçerli ama üç sene bekletmeyen gerek yok. Git ayakkabı al gel.
Acele etme, yavaş yavaş.
Ya nasıl ayakkabı benim be...
Tek seferde de kullanmak zorunda değilsin Gutschein'ı.
Yo ben orada beğendiğim bir ayakkabı var. Onu ne zaman ucuzlarsa o zaman.
iki bin yirmi altıya kadar zamanı var ya.
İyi ben
Ha tamam.
Be.
beğendiği ayakkabı var mı?
<laughs> Gidersin, acele etme.
He?
Yok şey yani hani tek seferde de kullanmak zorunda değilsin. Gerçi zaten altmış eurodan aşağı bir şey yok da.
Benim aldığım ayakkabı zaten elli dokuzdan aşağı değil zaten.
Ha Skechers'tan bakıyorsun. Aynen. Bir de bir şey söyleyeyim mi?
Biz de öyle dedik en mantıklı.
Arkadaşlar annemlerden geldim. Geldiğim gibi hemen bir hışımla bu benim perişan kurabiyelerden ya da işte diğer namı atom kurabiyelerden yapmaya başladım. Ee, yarın çok sevdiğim bir ablam, İlkay abla, ee, oğluna kız istemeye gidiyorlar.
Ee, onlara böyle kurabiye yapayım dedim. Ee, öyle. Şimdi birazdan oraya götüreceğim. Saat bir hayli geç oldu ama bugün bütün gün işte işe gittim, işte iki işe gittim, alışveriş yaptım, babama hediye almaya gittim, çocuklarla uğraştım falan derken, akşam da babamın doğum günü derken biraz geç saate kaldı. Şimdi böyle bir tepsisi hazır, çikolatalarını döktüm. Ee, şimdi bunları hemen böyle başka bir kaba alacağım. Ee, bir bahçeye koyayım, iyice hemen şöyle bir donsun. Ondan sonra ikinci tepsiyi de hemen süsleyeceğim. Böyle bakalım. Bu sefer daha bir güzel oldular. Çok güzel görünüyorlar, çıtır çıtır. Ve bakın arkadaşlar, tam iki tepsi. Şöyle iki sırada bunları böyle dizmiş oldum. Çok fazla Antep fıstığım yoktu yani, çok az bir şey vardı. Bu kurabiye de kaç gündür Selcan sayıklıyor. Ona da ilk yaptığımda götürmüştüm. Ee, evinde inşaat var. İşte ustalara falan denk gelmiş. Böyle ay hiç yemedim, bir tanecik yiyebildim, tadı damağımda kaldı demişti. <laughs> O yüzden dur buraya da böyle bıraktım. Ona da şöyle şu kadarcık ayırıverdim <laughs> Selcan'ınkileri. Antep fıstığı koydum tabii şöyle süs. Ama çok azdı işte. Anca hani böyle beş altı tanesini yetecek kadar bir Antep fıstığım vardı. Hiç aklıma gelmemiş e, almak. O yüzden bunlar böyle sade oldu. Şunu da Selcan'a veri vereceğim. Canım arkadaşım afiyetle yesin. Bunu da şimdi e, damat evine götüreceğim. Hemen şunları bırakıp geleyim. Ondan sonra şuraları bir toparlayacağım şöyle.
Evet canlarım benim, yine bir günün ve bir videonun sonuna geldik. Umarım inşallah keyifle izlediğiniz bir vlog olmuştur. Bir sonraki vlogda yine burada sizlerle buluşmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.